Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumdaki Tuned araçları inceleyeceğiz. Şimdi zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Önce 2025 yılında yeni çıkan Liberty Walk anlaşmalı Nissan Skyline 2000 GT Liberty Walk'ı inceleyeceğiz. Bu aracı herkes otistik diyor ama bence otistik dememelisiniz. Çünkü o kadar bence otistik gibi durmuyor. Ön far detayları yapılmış. Önünde böyle güzel bir işaretlere yer verilmiş. Camı gerçekten Tuned'dakilerin camı çok büyük oluyor. Yanında minik bir Liberty Walk yazısı var. Morla da beyaz çizgi gerçekten uymuş. Jant seçimi bence farklı olabilirdi. Arkaya baktığımızda iki tane dev egzoz görüyoruz. Arkada pek bir detay yok ama bulduğunuz zaman bence almalısınız. Çünkü değerli bir araç. Bunun farklı renkleri de çıkmıştı. 2023'te mavi rengi çıkmıştı hatta. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar, bu Tuned Volkswagen Golf MK1. Bu Reuse Garage, yani 2022'den kalma bir model. Ön detayları yapılmış. Logoya yer verilmiş. Yukarıdan yine herkesin dediği gibi otistik ama ben otistik demeyeceğim. Vın vın araç bu. Yandan baktığımızda 66 Ryu ve Volkswagen logosu görüyoruz. Bunda da yine ikisi aynı jant büyük ihtimalle. Arkaya baktığımızda büyük bir egzoz görüyoruz. Tuned'ların hepsinde büyük bir egzoz var. Yani Tuned'ların çoğunun jantı böyle. Şimdi Tuned Fast and Furious Dodge Charger'a geçelim. Bu 2023'te de çıkmıştı. 2025'te de farklı renkleri çıktı. Ben şimdi 2024'te var. 2024'te olanı var. Şimdi göstereyim. Arka detayları bu şekilde. Yandan baktığımızda şurada bir kırmızı çizgi görüyoruz. Aracın yukarıdan zaten Dom Toretto abimin arabasının motoru zaten çıkmıştı. Bunda da çıkmış. Ön far detayları yok. Altı da böyle. Emin olun, bence bulduğunuz zaman almalısınız. Arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bunu tuned olarak sayarsanız bunu da bir tanıtayım. Arkadaşlar, bunun jantı yine bu araç ve o mor araçla aynı. Ön far detayları yok. Bunun bu arada STH'ı vardı 2024 kolisinde de bende yok. Arkada şöyle bir motora yer verilmiş. Ben bu aracı gerçekten beğendim. Yanında çünkü Fiat logosu, üstünde çizgiler ve Fiat yazısı. Bence çok tatlı olmuş ve şurada da İtalya bayrağı var. Bence bu aracı gördüğünüz zaman alın ama artık bulmanız zor. Şurada da Goodyear yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar, bakın, bu üç arabanın şu anda jantı aynı. Şimdi Mazda RX-3'e geçelim. İmzalı bu arada bu araç. 2024'te geldi yine. Ön far detayları yok ama parlak yapılmış. Plakalığı var. Torbul yazıyor. Torobul. Arkadan baktığımızda bu sefer egzoz çok minik diğerlerine göre. Far detayları yapılmamış. Araç yine sizin dediğiniz gibi otistik ama burada arkaya baktığımızda Toyo Tires ve NKS ile anlaşmalı bir araç. Bu aracı bulduğunuz zaman direkt alın. Bu aracın bir de siyah ve beyaz rengi de çıktı. Onları da alabilirsiniz. Bunun jantı da yine bu dördü gibi aynı arkadaşlar. Şimdi sırada herkesin istediği Porsche 911 Turbo 3.16 var. Bu araç gerçekten çok detaylı bir araç. Arkadaşlar şimdi bunun 2024 yılında mor rengi çıktı. Morumsu. Ben bunu 2023'te ilk çıktığı zaman aldım. Bu yüzden bu daha değerli. Aracın böyle simli bir siyah rengi var. Jantı bu sefer Dodge'la aynı yapılmış. Çok farklı jant kullanmıyorlar tunuklarda. Önden baktığımız zaman gerçekten far detayları çok güzel. Burada bir Porsche logosuna yer verilmiş. Plakalıkta 964 turbo yazıyor ve şurada sinyal ışıklarına yer verilmiş. Yukarıdan baktığımızda şurada bir rüzgarlık görüyoruz. Arkadan baktığımızda şurada Turbo S, yine plaka detayları ve farın orada Porsche yazıyor. Gerçekten çok detaylı bir araç. Bulduğunuz zaman direkt alın. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Niye bütün tunutların jantı sizce aynı? Yorumlara bekliyorum. Bakın arkadaşlar, bu dördünün jantı aynı. Bir de bu ikisinin jantı aynı. Siz karar verin, bana yazın. Abone olmayı unutmayın.